Yangın Bahçeşehir bağlantı yolu üzerinde bulunan bir restoranın çatısında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre restoranın baca kısmında çıkan kıvılcımlar sebebiyle çatı bir anda alev topuna döndü. Durumu fark eden personeller durumu hemen itfaiye ekiplerine bildirdi. Çatıda çıkan yangın sebebiyle bina sakinleriyle restoranda bulunan vatandaşlar sokağa döküldü. İhbar üzerine olay yerine giden Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri dört katlı binanın çatısında çıkan yangını otuz dakikalık çalışmayla söndürerek kontrol altına aldı. Çatıda ve restoranda maddi hasar oluştu.
Aynen o yüzden işte öyle. Bas bas bas. Hacı abi hadi. Abi bacı alttan kaçın alttan. Abi çatı yanıyor. Çatı başladı çatı yanmaya.
Çatı yanmaya başladı. Ama ne bileyim ben anlamadım ki bu niye böyle ya. Şu anda